Yemek yemeyi hepimiz çok severiz, değil mi? Şimdi ekrandaki görüntülere iyice bakmanızı istiyorum. Aklınıza takılan sorunun farkındayım. Sefa Hoca neden bize sürekli olarak yemek gösteriyor diyorsunuz. Birazdan anlayacaksınız. Güzel bir paragraf hazırlamak, güzel bir içerik bulmak, güzel bir yemek yapmaya benziyor. Mesela hamburger yapmak gibi. Hamburger yaparken en üstte ekmek vardır. Orta kısımda ise malzemeler vardır. Ve en alt kısımda yine ekmek vardır. Ancak hamburgeri hamburger yapan şey işte o ortasına koyduğumuz malzemelerdir. O malzemelere göre hamburgerin tadı değişir. Daha güzel olur. Belki de daha kötü. İşte bizim yazacağımız paragraflar da tam olarak buna benziyor. Bir hamburger. En üst kısım, yani ekmeğin olduğu kısım bizim intromuz. En alt kısım, yani bizim kapanış cümlemiz olacak bu da. İleride bunu öğreneceksiniz. Yine ekmek. Ama orta kısım işte bizim hamburgerimize, yani paragrafımıza lezzetini verecek olan kısım. Asıl malzemeyi buraya koyacağız. Ve biz bu kısma supporting sentences diyoruz. Bu kısımda ana fikrimizi, intromuzu, yani topic sentence'ımızı destekleyen cümleler yazacağız. Bu cümlelere örnekler vereceğiz veya açıklamalar yapacağız. Bir önceki bölümde yazdığımız topic sentence'ı hatırlayalım. People use smartphones for many reasons. İnsanlar birçok sebepten dolayı akıllı telefon kullanır. Eğer böyle bir iddia ortaya atıyorsak, eğer böyle bir paragraf yazacaksak, bu cümlenin devamında for many reasons, yani controlling idea kısmını açıklamamız gerekiyor. Topic, people use smartphones. Controlling idea, for many reasons. İnsanların neden akıllı telefon aldıklarını açıklayan sebeplerimizi supporting sentences kısmında yazacağız. Intromuzu desteklememiz lazım. Bu desteklemeyi de supporting sentences sayesinde yapacağız. Sahi insanlar neden akıllı telefon alır? Biraz düşünelim.